Selam kanalıma hoş geldin yine, burada ulaşabilirsin istediğine. Durmadan gömelim her şeyi yerin dibine. Önerelim kanalımızı bilmeyenlere. Herkese selam dostlar. Herkese merhaba. Yepyeni bir videomuzla bugün sizin karşınızdayız. Gördüğünüz gibi seksen yedi bin Star Coin'li bir hesapla karşınızdayız. Anlaşılan arkadaşımızın hesabı bayağı zengin bir hesap. yirmi dört level. Gördüğünüz gibi artık yirmi beş level olur. Büyük ihtimal birkaç güne yirmi beş level olur. beş yüz yetmiş üç Diamond'u da var hesapın. Yani böyle gezinebilecek bir hesaptayız şu anda. Evet, Fame sarkını bir çevirelim. Kaç çıkar ya? Bence altı bin çıkar diyecektim ama iki bin çıktı. altı bin de yani az ihtimal o arkadaşlar, büyük ihtimal az family çıkacak. Oha lan, bu ne? Bayağı da fame biriktirmiş arkadaşımız şurada. E bunu atalım o zaman. Atalım diyeceğim de <laughs> tabii atmayacağım ben bunu. Tabii atmayacağım. Ve şu anda biliyorum videoya baktığında şu anda çıldırmıştır büyük ihtimal ama atmadım, merak etmesin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaşlık isteği gelmiş. İkisini de kabul ettim. Şu anda mesajlara girelim. Bakalım ne var ne yok. Kimler de konuşmuş? Aa, üçüncü benim de konuşmuş. Evet, gördüğünüz gibi. Prenses doksan yedi denim yazmış. Unuttum sana yazdığımı, ne diyor diye öyle dedim. Ha tamamdır. <laughs> Bir şey anlamadım da yani sonuçta bu hesap bizim değil. Anlamamız, anlamamamız pek normal bir şey. Evet, şu anda girelim hediyelere falan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oha, üç tane hediye gelmiş. Neymiş? Drip mi? Hayır. Bu da hayır. Hayır abicim. Hayır abicim. Bugün anlaşılan drip günü değil. Evet, V I P hediyelere tıklayalım. Oha. üç tane V I P ticket vermişler. Çok iyi. Çok iyi. Yani bana bile iki kez mi ne mi verdiler arkadaşlar? Evet, şu anda renkleri oluşturuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, ilk önce her videoda yaptığımız üzere, tabi güzelleştirme videolarında yaptığımız üzere şu anda giysilere girdik. Şu nasılmış? Hayır hayır, şu olmadı. Evet, şunu bir renklendirelim abi.
Abi bu nasıl oldu? Böyle yapsak nasıl olur? Çok iyi olmadı ya bence. Orange'ydi lan bu. Nasıl söyleyeyim? İngilizce orange deniliyordu. Türkçesini bilmiyorum. Evet şu anda yeşil. Aa, bu da pembe abi. Bu da iyi oldu lan. Aa, vallahi de iyi oldu ya bu. Lan bu ne? Son zamanlarda en çok aradığım renk pembe. Neden ama bilmiyorum ama artık yani gittiğim yerde onu arıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yani pembeyi gördüğümde abi böyle aşık oluyorum gibi geliyor lan bana. Evet şu anda ayakkabılara geçtik. Bakacağız, tercihimizi yapacağız. Evet şu anda ne yapıyoruz? Spor ayakkabılarına falan deneyeceğiz de. Ekstralara bir girelim diyecektim ama bura hiç girilemesi, girilemeyecek bir yer. Çünkü burada hepsi hackerlara falan ait bir şeyler. O yüzden bir spor ayakkabılarına gireceğiz. Abi giydiğimiz giysilerle spor ayakkabısının hiçbir alakası yok. O yüzden değişelim. Evet buraya kadar iyi geldik. Bakalım buradan ne yapacağız sonrasını. Buradan sonrası da bence iyi olur diye düşünüyorum. Bakacağız yani abi. Evet. Hangi renk? Sarı mı? Hayır hayır hayır. Ab, bu oldu gibi de ya. Ya bu oldu gibi de ama anlayamadım. Bakalım. Evet evet iyi oldu bu. Şu anda aksesuarlara bakıyoruz arkadaşlar. Bulduğumuz ilk iyi aksesuarı kullanacağız. Evet şu anda Aa, bu iyi olmadı abi. Aksesuarları deniyoruz. Bu nasılmış? Bunu bir kere de ben kullandım sanırım arkadaşlar. Sanırım ben bunu bir kere daha kullanmıştım. Böyle iyi bir şey yapmalıyız gibi düşünüyorum. Evet evet. Evet bir sonraki aşamayı da tamamladığımız için saçlar kısmına girdik abicim. Evet şu anda renklendirme işlemine geçtik yine. Oha lan. Oo bayağı iyi oldu ya. Ya ben beceriyorum bu işi. Kombin yapmayı diyemem ama yaptığım giysilerin renklendirmesini muhteşem yapıyorum diyebilirim. Bakın bakın bunu söyledim ben. Evet şu anda Durumumuz da yerinde gördüğünüz gibi. Arkadaşımız yazmış, çok sıkıldım. Bu video bittiğinden sonra muhtemelen cevap vermem, cevap vermem icap ediyor. Tabi de ben onu tanımıyorum ki. Yani hesap benim değil. O yüzden tanımıyorum ki ben onu. Evet, istek listesi boş mu ya? Az önce koymadık mı aga? Hepsini sepete ekle dedim. İstek listeme ekle dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben o videonun o kısmını çekmedim. Hepsini aldım. İstek listenin hepsini tamamladım. Şu anda gördüğünüz gibi gözlere bakıyoruz. Hangi göz iyi? Onu bir kullanacağız. Kombinimizde kullanacağız gördüğünüz gibi. Evet evet. Hangisi iyiymiş göreceğiz. Ha, ben bunu abi yanlışlıkla yaptım. Kaşları renklendirmeyecektim de yanlışlıkla elim değmiş olabilir. Geri getirmeyi de yapmadım ya, o yüzden. Bu renk, bu renk çok da iyi değil bence. İyi de şu kombinle eşleşmiyor gibi düşünüyorum. Bana katılanlar yorumlarda söyleyebilirler. Arkadaşlar bu video için yüz beğeni yapabilir miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi şu anda hayır abi. Bence buraya hiç girmeyelim. De ama bu iyi oldu gibi. Aga yıllar sonra bu hesapta girdim resmen ya. Vallahi de öyle. Uzun zamandır güzellik kliniğine girmiyordum ben. Uzun zamandan sonra hesapın sahibinin sayesinde güzellik kliniğine bir girdim. Evet, nasılmış? İyi mi, kötü mü, nasıl yapmışım? Bilmiyorum ama ben tekrardan bir kombin daha yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda yine deniyoruz. Hangisi iyi, hangisi kötü, biz onu belirleyeceğiz. Evet. Arkadaşımızın M S P nickini de görüyorsunuz. Eğer benim yaptığımı hakkında iyi yapmamışım, yani becerememişim gibi düşünüyorsanız hesabı ismini görüyorsunuz. Arkadaşımıza log yapabilirsiniz. En iyi log yapanın ben söyleyeceğim. Yani kendisine mesajlar kısmında söyleyeceğim. Diyeceğim ki mesela şu arkadaşımız iyi yapmış, bir günlüğüne onun look'unu giyer misin diyeceğim ben. Evet, gördüğünüz gibi saçlar kısmına girdik şu anda. Bulduğumuz ilk iyi saçı kullanacağız arkadaşlar. Evet evet. Abi bu nasılmış? İyi gibi, iyi gibi. İyi gibi de en iyisini bulmalıyız. Bakacağız.
Sanırım benim bulduğum saç daha iyiydi gibi geliyor bana. Ama içimden bir ses diyor ki daha iyi bir saç bulabileceksin. Bilmiyorum işte. O bu olmadı. Evet bu oldu gibi. Abi şöyle iyi. Vallahi de benim gözümü tuttu bu. Gördünüz mü? Bence bu iyi arkadaşlar. Yani iyi olmasa muhtemelen ben böyle bir şey yapmazdım. Muhtemelen başka bir şey denerdim. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İstediğinizi yoruma yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi de sağlıkla kalın arkadaşlar.